Bu sene Aralık'ta Satürn ve Jüpiter yeniden bir araya gelecekler. Ve Kova burcunun sıfırıncı derecesinde olacak bu. Ve hava elementindeki bu birliktelik, bu ikisi hava elementinde bir araya gelmesiyle birlikte bundan sonra ortalama bir yüz elli altı yıl sürekli hava elementinde bir araya gelecekler. Arada bir iki toprakta buluşacaklar ama genelinde en azından sürekli hava elementlerinde birbirlerini karşılayacaklar. Ve işte bu hava elementi döngüsü başlıyor aslında. Hava çağı başlıyor ve özellikle kovanın sıfırıncı derecesinde başlayacağı için buna biz kova çağı diyoruz aslında. Ee, şunu da bilin, Satürn, yine ufak bir teknik bilgi, Koç'tan başlayarak bütün zodyağı yirmi dokuz buçuk yılda tamamlıyor. Jüpiter de bütün zodyak Koç'tan başlayarak balığa kadar on iki senede tamamlıyor. yirmi dokuz, on iki topla iki.